Finalin habercisi. Başak'ın annesinin ölümü, onun ruh dünyasında onarılması imkansız bir yıkım yaratmıştır. Bu kayıp, Başak'ın psikolojisini geri dönülmez biçimde sarsarken, Fatih'le yeni başlayan ilişkilerinin üzerine de ağır bir gölge düşürür. Annesinin varlığıyla ayakta duran Başak, bu ölümle birlikte kendisini bir anda büyük bir boşluğun içinde bulur. Günlük hayatın en sıradan anlarında bile annesinin yokluğu karşısına çıkar. Her gün, her an ağır bir yasla sınanır. Başak artık sadece bir annesini değil, hayata tutunmasını sağlayan en güçlü dayanağını da kaybetmiştir. Bu derin acı, Başak'ın ruh halini her geçen gün daha karanlık bir noktaya sürükler. Üstelik Başak, annesinin ölümünde kendisini suçladığını da kimseye itiraf edememektedir. İçinde taşıdığı bu suçluluk duygusu, zihninde durmadan dönen bir cümleye dönüşür ve onu içten içe kemirmeye başlar. Geçmişte söyledikleri, verdiği kararlar ve annesine yeterince yakın olamadığını düşündüğü her an, Başak'ın kendisini affedememesine neden olur. Bu kırılgan süreçte Fatih, Başak'ın yanında durmayı bir tercih değil, bir zorunluluk olarak görür. Onun acısını birebir hissedemese de yalnız bırakmamaya kararlıdır. Zamanla Başak, Fatih'e daha fazla tutunur. Fatih'in varlığı, Başak'ın hayatta kendini güvende hissettiği tek liman haline gelir. Fatih'in yanında, ilk kez biraz olsun anlaşıldığını hisseder. Bu destek, farkında olmadan Başak'ın Fatih'i hayatının merkezine koymasına neden olur. Başlangıçta ikisi de boşanmayı düşünse de zaman ilerledikçe yalnızlık ve kayıp duygusu, onları birbirlerine daha da yaklaştırır. Ayrı ayrı yaşadıkları hayal kırıklıkları artık ortak bir hikayeye dönüşür. Başak ve Fatih'in aşkı, ani bir kararın değil, acının, sabrın ve birlikte ayakta kalma çabasının sonucunda filizlenir. Öte yandan Tuncay cephesinde fırtınalar kopmaktadır. Karısının ölümünün Hikmet yüzünden olduğunu düşünen Tuncay, bu acıyla birlikte kendisini tamamen intikam duygusuna teslim eder. Karısının yokluğu, onun hayatındaki tüm dengeleri altüst eder. Yalnızlık, Tuncay'ın öfkesini daha da kontrolsüz hale getirirken, onu durduracak kimse kalmamıştır. Hikmet'i ortadan kaldırmak için elinden geleni ardına koymaz. Attığı her adım, hem kendi sonunu hem de çevresindeki herkesin hayatını tehlikeye atar. Fatih'in düğününün bozulması ise Ünallar cephesinde büyük bir hayal kırıklığı yaratır. Bu düğün, onlar için yalnızca bir evlilik değil, toplum içindeki itibarlarının ve gelecek planlarının da bir parçasıdır. Düğünün iptali aile içinde ciddi bir kırılmaya yol açar. Fatih'in aldığı kararlar sorgulanır, güven duygusu zedelenir. Diğer yanda Bade, Ömer'in gönlünde yer edinmek için Kemal'e olan ilgisini bilinçli bir stratejiye dönüştürür. Her adımını hesaplayarak atar.
Kıvılcım'ın Bade'den hoşlanmadığını bilmesine rağmen, onun olduğu her ortamda Ömer'e daha da yaklaşmaktan çekinmez. Bu durum Kıvılcım'ın iç dünyasında büyük bir huzursuzluk yaratır. Bade, Kıvılcım'ı kışkırtmaktan ve sinirlerini germekten adeta keyif alır. Ömer'in şimdilik Bade'yle bir ilişki düşüncesi olmasa da Bade, er ya da geç Ömer'i Kıvılcım'ın elinden alacağına fazlasıyla inanmaktadır. Bu süreçte Kıvılcım, her ne kadar Ömer'den boşanmış olsa da onu geri kazanmak için Bade ile sert bir mücadeleye girmek zorunda kalır. Bu savaş yalnızca bir aşk mücadelesi değil, Kıvılcım'ın geçmişiyle, hatalarıyla ve kaybettikleriyle yüzleşmesidir. Ömer'i kaybetmenin hayatında açtığı boşluğu fark eden Kıvılcım, daha hırslı ama bir o kadar da kırılgan hale gelir. Salkım ve Kıvılcım arasındaki gerginlik büyüdükçe, Çimen ve Emir'in ilişkisi de bu fırtınadan payını almaya başlar. Aileler arasındaki çatışmalar, gençlerin ilişkisini doğrudan etkiler. Emir, Çimen için annesine karşı siper olur. Onu gerçekten sevmektedir ve bu sevgi uğruna ailesini karşısına almaktan çekinmez. Ancak iki ailenin de bu ilişkiye karşı durması, Emir ve Çimen'i giderek daha fazla yıpratır. Çimen ise artık Salkım'a karşı içinde biriktirdiği öfkeyi saklamamaya başlar. Başta susmayı tercih eden, uzaktan izleyen Çimen, bu sessizliğin onu daha çok yaraladığını fark eder. Salkım'ın her hamlesi, her üstünlük kurma çabası, Çimen'in içindeki isyanı büyütür. Bu duygu artık geçici bir öfke değil, Çimen'in karakterini şekillendiren güçlü bir duruşa dönüşür. Geri adım atmaya niyeti yoktur. Bade ise tüm bu kaostan beslenen, olayları perde arkasından yöneten en tehlikeli karakter olarak öne çıkar. Masum ve zarif görüntüsünün ardında son derece soğukkanlı ve manipülatif bir zihin vardır. Onun için duygular yalnızca birer araçtır. Kıvılcım'ı kıskandırmak, Ömer'i zayıf noktalarından yakalamak ve onu tamamen kontrol altına almak için her yolu dener. Ömer'i Kıvılcım'ın hayatından silmek, Bade için yalnızca bir kazanım değil, açık bir güç gösterisidir. Diziye dahil olan yeni bir karakter ise tüm dengeleri altüst edecek yeni bir dönemin kapısını aralar. Bu kişinin Kıvılcım'a partner olma ihtimali, izleyiciyi yeni sorularla baş başa bırakır. Bu durum Kıvılcım için uzun zamandır hissetmediği bir umudu temsil ederken, Ömer için büyük bir tehdit haline gelir. Kıvılcım'ın hayatına giren bu yeni isim, Ömer'in bastırdığını sandığı kıskançlığı gün yüzüne çıkarır. Ömer, öfke, pişmanlık ve sahiplenme duyguları arasında sıkışıp kalır. Asude cephesinde ise Hikmet'le kurulan bağ, masum bir tanışmanın çok ötesine geçer. Bu yakınlaşma zamanla stratejik bir ilişkiye dönüşür. Yeni ittifaklar, gizli anlaşmalar ve ileride patlayacak büyük çatışmaların temeli atılır. Asude ve Hikmet arasındaki bu bağ, ilerleyen bölümlerde birçok karakterin kaderini değiştirecek, dizide taşları yerinden oynatacaktır. Kızılcık Şerbeti 118.
Bölüm final fragmanı, geri dönüşü olmayan kararlar, yıkıcı yüzleşmeler ve büyük hesaplaşmalarla geliyor. Yalvarıyorum. Gitme. Beni bırakma, ne olur. Fatih ve Başak arasındaki ilişkinin izleyiciye yapmacık geldiğini düşünenler, Doğan'ın yerini kimse dolduramaz diyenler videomuzu beğenerek yorumlarda çoğunluğu herkese göstersin. Çünkü bu bölümde yaşanacaklar, yalnızca bir aşk hikayesi değil. Derin yaralar, kapanmayan hesaplar ve telafisi olmayan kayıplarla örülü bir finalin habercisi. Başak'ın annesinin ölümü, onun ruh dünyasında onarılması imkansız bir yıkım yaratmıştır. Bu kayıp, Başak'ın psikolojisini geri dönülmez biçimde sarsarken, Fatih'le yeni başlayan ilişkilerinin üzerine de ağır bir gölge düşürür. Annesinin varlığıyla ayakta duran Başak, bu ölümle birlikte kendisini bir anda büyük bir boşluğun içinde bulur. Günlük hayatın en sıradan anlarında bile annesinin yokluğu karşısına çıkar. Her gün, her an ağır bir yasla sınanır. Başak artık sadece bir annesini değil, hayata tutunmasını sağlayan en güçlü dayanağını da kaybetmiştir. Bu derin acı, Başak'ın ruh halini her geçen gün daha karanlık bir noktaya